Ne yapmış? Yeni geldi bu donate'le. Dünkü...
Did I read that right?
Eko var evet. Eko yapacak bir şey yok. Çünkü arkası boş. Adamın beyni buna yetmiyor.
Abi bir şey soracağım.
Efendim. Türkçe, Türkçe, Türkçe. Eko var. Türkçe, Türkçe.
Did I read that right?
Eko var. Evet, eko var. Türkçe konuş.
Lan göbeğin nerede?
Bunları yapıştırdılar, yapıştırdılar.
Did I read that right?
Ee, evet, yankı var. Yankı var arkadaşlar. Türkçe, Türkçe, Türkçe konuş. Geri zekalıyım ben galiba ya. Su alıp geliyorum. Çok utanç verici.
A few moments later.
Ne ıslak lan? Terlemiştir sırtım. Altıma sıçmış değil mi? Adem'im lanet olsun, lanet olsun. Bak memeyi görüyor musun? O meme hala var yani.
Did I read that right?
Abi yankı var. <laughs> Evet. Sikerim seni bak yeter. Evet. Başka? Başka ne oldu?
Abi ne göbeği?
Önde bir şey vardı normalde.
Adamın beyni buna yetmiyor lan.
Oğlum ne göbeği lan? Ben hiç zaman göbekli olmadım ki. otuz dört yıldır konuştuğun dil. Konuş. Türkçe. Bre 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 cümle cümle. Sikerim seni bak yeter. Bu kadar kendine yüklenme. Bu kadar ders çalışma ya. Ha bir de şey diyor hani ikinci gelmeyecek diyor. <laughs> Kafası yaşıyorsun. <laughs> Çok ders çalışmışsın oğlum. Hani içerideki adam da normal değil ama arada bir olan şeyler bunlar. Hepsini arka arkaya koyunca çok kötü bir görüntü oluyor. Abi iyi yayınlar. Bir kız arkadaşım... Ya dur bir dakika. Abi çok iyi akşamlar. İyi ak... Ne oluyor? Oğlum ben bu donate'leri buradan okuyacağım ya. Oh be. Abi iyi akşamlar, iyi yayınlar. Yakın arkadaşlarım şarkısı çıktı. Dinleyip görüşlerini bildirirsen çok seviniriz. Teşekkürler. Abi yayınlar. Bir kız arkadaşım var. Bir aydır konuşmuyoruz. Bu sebepten dolayı e, zamanı bırakayım dedim. Değişen bir şey yok. Ne yapmam lazım abi? Zamanı bıraktım, değişen bir şey olmadı. Burada döner mi yoksa salayım mı? Ne bileyim.